Annesi alsın, alsın, alsın. Alsın annesi alsın.
Oy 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 ne tatlışmış Emiriş. Ay.
Ay güzelim benim.
Abla yukarı çıkarsan artık.
Dur, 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 dur. Oy, oy, oy. Annesi. Ay. Geleyim mi yardıma? Yok annem yok.
Ay.
Ne oluyor şimdi? Hayır ne bu mutluluk?
Vallahi ben de anlamadım ki anacık. Yoksa bu Onur nüfus kağıdını çıkartmaya gitmedi mi kız?
Durumu çok iyi görüp yorumladın oğluşum. Bence de gitmedi.
Lale'cim, benim de sana bir sürprizim var.
Neymiş o?
Hayırdır inşallah.
Emir Sarıhan'ın varlığı resmiyet kazandı.
Aa, bakın. Ay olur ya.
Ay güzelim.
Ay çok güzel.
Ay.
Çok tatlı.
Ay aman da ay çok güzelmiş. Buraya fotoğraf gelecek işte. Şimdilik boş. 15'inde yapıştırırlar. Problem değil. Bak burası.
Oğlum, bu ne demek oluyor? Şu an şoktayım.
Bilemiyorum anacığım. Ben de şoktayım. Oysa ki şu an Onur'un şokta bizim mutlu olmamız gerekiyordu şu an.
Öyle olması gerekiyordu ama durum tam tersi olduğuna göre yani bunlar gerçekten evlenmişler.
Allah gitti bu sefer. Anacığım.
Ay Betül ne oldu kızım sana böyle?
Anacık şuurun yerinde mi? Korkutma bizi.
Ay, tamam. Ne oldu? Tamam, iyiyim şimdi, iyiyim. Oğlum.
Kendini ne zamandır iyi görüneceğim diye kastı kastı tabii. Nüfus cüzdanını görünce patladı patladı.
Filizciğim kadın canını teslim edecek burada. Su nerede kaldı? Lütfen.
Ay.
Getirdim getirdim. Al anne.
Ay ya. Anne pasta niye? Pastayı neden? Suyu anlıyorum. Şekerim de mi düştü ben bayılınca? Ne oldu bana?
Yok ya, dolapta gördüm. Dayanamadım vallahi.
Ay. Yavaş.
Helal.
Şadi. Gidelim. Erol'cum gidelim. Şey yapamam, yani daha fazla bu evde kalmak istemiyorum. Ay kusura bakmazsınız değil mi? Müsaadenizle.
Müsaade senin bir tanem, müsaade senin bir tanem, müsaade senin. Güzel güzel dinlen. Olanları bir sindir, bir hazmet, o kolay değil. Yani Onur'un yengesi olarak çok heyecanlandın sen bugün. Yakında sen de yaşayacaksın o heyecanı. Bir pratik oldu. Betül, hadi Betül.
Erol!
Hadi cenazeyi kaldıralım.
Yavaş.
İyi. Yazık Şadi.
Yavaş yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Yazık Şadi.
Yıldız biz de kalkalım, biz de çıkalım.
Kalkalım.
Çıkalım.
Kalkalım anneciğim.
Ay.
Niye
Çantamı
Erol pastayı bitireyim.
Aman aman.
Kendinize dikkat edin.
Hadi hadi kendinize dikkat
Ay.
Annemin çantası kaldı.
Yorulduysanız...
Onur. Gelsene.
Aşkım istersen sen uyu. Yani daha sonra gelirim ben.
Yok yok uyumuyordum ya. Öyle içim geçmiş herhalde.
Minik adam da mı uyuyor? Bak bakalım sevgilim, umarım beğenirsin.
Onur. Ne gerek vardı şimdi böyle bir hediyeye? Zaten sen bizim için çok güzel bir hediyesin.
Aşkım. Senin bana verdiğin hediyenin yanında benimkiler ne ki? Bak bu senin doğum hediyen, tamam mı? Dilersen Emir'imiz büyüdüğünde, yani ömrümüz yeter de tabii görebilirsek evlendiğini, belki kendimize verirsin bunu. Allah sana da bana da o günleri görmeyi nasip etsin. Güzel günlerde kullan, tamam mı?
Ya ben kocayıp ihtiyar bile olsam sizi sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim.
Ayrıca Emir'i de öyle kolay kolay vermeye niyetim yok yani. Henüz. Henüz.
Bu nasıl Onur, beğendin mi? Bunu senin için yaptım.
Anneciğim vallahi hepsi ayrı ayrı çok güzel olmuş. Çok lezzetli, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ye kızım bak, bu yeşillikleri bol bol yiyeceksin. Bu dereotu var ya, kimse beğenmez bunu. Sana sütü olacak bu, tamam mı? Şeyini de kompostunu da içersen bir güzel, üstüne de rezene çay, o da gazını alır ki çocuğa gaz geçmesin, tamam mı?
Tamam annem.
Ha? Sen alsana biraz da. Ay, ay, ay ne güzel bir alet bu ya. Ben bayıldım bu. Hayır, siz keyfinize bakıyorsunuz. Ah, keyif tadını çıkarın, ben gidiyorum. Bayıldım ben bu alete. Ay annem, annem, annem. Ay aklımı kaçıracağım. Ay çok güzel bu benim. Annem çok güzel. Annesi çok acıkmış bu. Annesi bu çok acıkmış. Önce annen yemeğini bitirecek, ondan sonra sıra size gelecek beyefendiciğim. Ay ben ne yapacağım? Ayol ben bunu bırakıp hiçbir yerlere gidemem. Ay yandım ben. Ben buraya mı yerleşsem? Ben buraya mı yerleşsem?
Anneciğim lütfen. Başımızın üstünde yeriniz var yani. Burada kalın sürekli.
Olur mu öyle şey canım? Ama ben şaka ediyorum Allah aşkına.
Evet anne, burası senin de evin.
Biliyor musun Lalem? Ben böyle küçük çocuk sevmeyi çok özlemişim meğer. Ne olur bunun tadını çıkarın ne olur. Bir fotoğraflarını çekelim, videolarını çekelim, tamam mı? Sonra bu hallerini unutuyoruz. Aklımızda kalmıyor. Ay <laughs> bebeğim baksana, ay dayanamıyorum.
Anneciğim sen merak etme. Zaten ben de onu düşünüyordum. Yemekten sonra geçeriz salona.
Heh.
Hem fotoğraf çekeriz hem video çekeriz değil mi Lale'ciğim?
Tamam.
Olur vallahi ama çıkarttıralım hepsini. Telefonda kalmasın. Hadi gel annesi.
Ay, bu çok komik ya. Nasıl uyuyor? <laughs> Ay.
Aşkım. Aşkım benim.
Sen bitti mi hakikaten her şey?
Lütfen.
Anneciğim.
Aa lütfen. Lütfen o kadar yoruldunuz.
Anne.
Ben bunları hemen hallederim 2 dakikada.
Ay canım, sağ ol oğlum ya. Ay. Ay sağ ol canım, çok teşekkür ederim. Anneciğim. Dilimi de ısırıyorum ha şimdi.
Ay ne kadar iyi bir adam bu böyle kızım ya maşallah. Ben baban gibi birini bulacağım diye açıkçası çok korkuyordum kızım.
Ay anne vallahi ben de bazen yaşadıklarım rüya mı diye düşünüyorum.
Ay güzelim, ay güzel kızım. Vallahi bu adam sana da bakar, hepimize yetişir vallahi. Kıymetini bileceksin kızım ne olur. Bak artık yavrum Allah aşkına bundan sonra ne olur saçma sapan böyle kaprisler şeyler falan yapma. Bak etrafınızda bin türlü dalavere dolaşıyor hayatım.
Sorma anne, baksana yengesi bile böyle bizi gördü sonra bayıldı.
Ya mesela şeyi anlamıyorum ben. Erol'un derdi ne? Ha? Yani sürekli bir iş yerinde bir yarışları mı var, nesi varsa sürekli uğraşıyor onunla.
Yok anne ya, Erol'un şirketle hiçbir ilgisi yok ki. Bütün yük sorumluluk Onur'un üstünde.
Aynen benim de gördüğüm Erol zevzek zevzek dolanıyor ortalarda yok. Ay.
Evet. Bitki çaylarımız da geldi.
Ay efendim daha ne isteriz?
Buyurun.
Onur şaka ediyorsun. Ay o rezene yapmış. E pes <laughs> artık oğlum ya.
Vallahi lordumuza hizmet etmek de hiç yakışmıyor yani.
Aa lütfen. Size hizmet benim için büyük zevkleydim. Kraliçem, afiyet olsun.
Oy Onur çok hoşsun.
E hadi siz geçin içeri. Keyfinize bakın. Ben de hemen 2 dakikada toparlarım, gelirim yanınıza.
Hadi bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Gözümüz yollarda. Ay ne güzel şeymiş bu böyle.
Hadi babacığım. Babam. Hadi gül. Hadi Emir gül babaya.
Aşkım.
Babacığım hadi gül bakalım babaya. Emir. Hadi babam. Gül. Gülüyor mu?
Ne oldu?
Ha.
Ay o şu an gülemez. Başka bir işle meşgul.
Nasıl yani aşkım?
Biraz daha yakından şey yaparsan. Bebeğim.
Anlaşıldı. Aferin hanım.
Bebeğim sen bunu bir tut da.
Evet.
Boynuna.
Tamam.
Ha?
Tamam babacığım. Tamam babacığım. Anne şimdi senin altını değiştirecek, tamam mı Emir? Sen dünyanın en güzel, en mükemmel annesine sahipsin. Ben de karısına.
Ay Onur.
Hı.
Ya ben yapabilecek miyim ya?
Aşkım niye yapamayasın ki?
Ya baksana o kadar narin ki.
Aşkım bir kendine güvenir misin biraz?
Güveniyorum ama kolay olmuyor Onur. Hadi ver.
Hadi.
Yaparım ya.
Hoppa.
Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım. Tamam. Tamam anneciğim. Annesi. Sen bu kadar miniksin. Nasıl bu kadar çirkin kokabiliyorsun? He?
Maşallah oğluma.
Anneciğim.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Sev diyor kalbim durmadan, apansız kapıl rüzgara. Anlat düşlerini anlat, kalmasın bir şey aklında. Gül diyor kalbim bıkmadan, amansız çık yollarına. Anlat hislerini anlat, kalmasın bir şey yarına. Çok sıradan, çokça söylenmiş cümleler var aklımda. Anlatamam bildiklerim silinir hep karşında. Yanıma sokul, nefesini alayım. Hadi bir konuş, melodini duyayım. Gülümse gecemden karanlık kaçsın. Oh, tutuşup tutuşup yanayım. Bir dokun ömrüne dolayım. Güneşli yarınların selamlaşsın. Yanıma sokul, nefesini alayım. Hadi bir konuş, melodini duyayım. Gülümse gecemden karanlık Katsın. Oh, tutuşup tutuşup yanayım, bir dokun ömrüne dolayım, güneşli yarınlarım bayramlaşsın.
Anneciğim.
Babam. Babam. Yalnız ben kardeş isterim oğluma, onu baştan bir söyleyeyim sana hayatım. Ya benim gibi olmasın. Yani tek çocuk büyümesin, ben öyle büyüdüm ya. Kardeşleri olsun. Annesi gibi. Birkaç kardeşi daha olsun, öyle büyüsün istiyorum.
Acaba şimdi elimizdekini mi evriltsek Onur? İkinciyi sonra mı düşünsek?
Aşkım ben sana baştan söyleyeyim de hazırlığını yap. Çünkü baba çok böyle kalabalık, geniş bir aile istiyor değil mi babacığım? Bak, bak bak göz kırptı. Göz kırptı.
Hı hı.
Tamam düşünelim. Mesela bir tane kız çocuğumuz olsa. Böyle hem tatlı olsa hem huysuz olsa. Hem kıskanç olsa ama tatlı olsa. Yani tıpkı annesi gibi olsa.
Ha ben anladım, sen sürekli ağzıma bal çalıyorsun, sonra kaşıkla geri alıyorsun. Allah'tan bebeğimiz çok küçük de söylediklerini duymuyor. Yoksa sana çok kızardım Onur.
Hayatım kız. Sen kızınca çok daha tatlı oluyorsun ki.
Aa, bak. Kıskançlığı demek ki annesine çekti. 2 saniye bile paylaşamıyor tabii beni. <laughs> Ya. Ya sen kıskandın mı? Aa, sabah sabah kim geldi acaba?
Ne geldi ki acaba?
Ne geldi dediğine göre biliyorsun.
Belki de.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakalım mı? Nasıl yani, sormayacak mısın? Onur kim geldi, ne getirdi demeyecek misin? Dürtmeyecek misin beni böyle, zorlamayacak mısın?
Yok, ters psikoloji yapıyorum. Belki merdivende dayanamayıp söylersin diye. Hadi.
Allah Allah.
Gel.
Sen çocuğu doğurunca bir değiştin.
Ah gel.
Buyurun.
Pardon, Onur Sarıhan'ın evi mi?
Evet doğrudur.
Kendisinin bir çocuk odası siparişi vardı da.
Aa öyle mi?
Müsaadenizle.
Tamam. Lale!
Geç geç.
Lale, Onur! Buyurun buyurun. Doğru mu bu?
Doğru anneciğim.
Ay.
Aa, ay inanmıyorum.
O gün o çok beğendiğin oda var ya, onun siparişini verdim ama sana söylemedim. Sürpriz.
İyi ki vermişsin. Çok sevindim.
Ay ben de dedim ne ara yapacaklar çocuk odası. Ay Onur'um. Canım yavrum benim, sağ ol.
Ay Emir'in kıyafetlerini yerleştirmek için sabırsızlanıyorum.
O zaman ben de işe biraz geç giderim. Size yardım ederim.
Dümdüz karşıya. Tamam. Değil mi çocuklar?
Evet, sağda hemen. Böyle.
Hı hı. Çok güzel oldu.
İyi, evet. Güzel oldu.
Ay pardon.
Gel anne gel.
Gel anneciğim.
Ay çok güzel ama. Çok güzel değil mi?
Evet.
Anneciğim beğenmenize sevindim. Annem de inşallah beğenir artık.
Yani.
Yani beğenmese de sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz. Bir de bizim beğenmemiz burada önemli olan, öyle değil mi Lale?
Aynen.
Biz de Emir'in eşyalarını yerleştirelim.
Tamam, kahvaltı da bende. Tamam, size harika bir kahvaltı hazırlıyorum. Şerefe. <laughs> Ay, nasıl mutlu oldular. Çok şükür.
Ay Onur çok güzel oldu ya.
Bence de hayatım.
Şimdi Emir bu odada büyüyecek.
Eşyalarını böyle toplayacak, uyuyacak, ders çalışacak.
Evet, sonra büyüyecek, koca adam olacak, bizi odasına almayacak filan.
Böyle ergen tribine girecek, aşık olacak sevgilisiyle ben duymayayım diye şu köşelerde telefonla konuşacak.
Yalnız var ya, olayı nasıl sevgiliye getirdin bir anda? Vallahi oğluma da rahat yok, anlaşıldı.
Kusura bakmasın Emir Bey vallahi. Takipteyim.
Eyvah eyvah. Yalnız aşkın fazla baskı isyan ettirir, söyleyeyim yani.
Takipteyim yani, gözüm üstünde.
Yani sen şu an böyle diyorsun ama Emir büyüdüğü zaman sen çok anlayışlı bir anne olacaksın, ben biliyorum.
Ay olur muyum acaba ya? Her şey nasıl olur? Anne.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay bir şey yapmıyorum evladım, öyle geldim oturayım dedim.
Anne 10 dakika oldu okuldan geleli. Bir huzur ver ya.
Tamam ben sana huzur veririm de şey diyeceğim. Yemek hazırladım ben sana. Ne yaptım? Brokoli çorbası yaptım çocuğuma.
Ben tokum anne, yemeyeceğim.
Ne yedin ki okulda?
Arkadaşlarımla hamburger yedim anne.
Hamburger mi yedin? Çocuğum yanında ne içtin? Kola deme. Vallahi kola deme bana. Ben sana gözüm gibi bakıyorum evladım. Sen gidip böyle gazlı gazlı şeyler mi içiyorsun? Ayran de mesela. Ayran içtim de.
Süt içtim anne, tamam mı? Günlük süt.
Hı. Ayran da olabilirdi aslında. Ay ben senin gözlerini yerim.
Anne saçıma dokunma ya.
Ah benim babası gibi çalışkan oğlum. Aferin benim çocuğuma. Bitirdin mi ödevlerini?
Bitti anne, test çözüyorum, son sorudayım.
Aferin ama ben meyveleri getirdim sana test için yardımcı olsun diye. Önce onları yiyecektin sonra testi çözecektin oğlum. Balık hapını da içmedin zaten.
Anne testim de bitti, uyuyacağım artık.
Ha, uyuyacaksın mı? O zaman ben sana güzel böyle ballı bir süt hazırlayayım o zaman.
Anne ballı süt ne ya? Yeter, bir huzur ver, istemiyorum artık.
Oğlum ne oluyor? Niye bağırıyorsun annene?
Ya baba her şeyime karışıyor ya.
Ama anneyle öyle konuşulmazdı yani. Değil mi?
Babama kapıyı çalmadan odama giriyor. Bebekmişim gibi davranıyor. Sürekli gözü üstümde odamı karıştırıyor. Hep takipte ya. Of anne. Kimse beni anlamıyor.
Benim güzel çocuğum, en çok ben seni anlıyorum ama.
Aşkım, biraz çocuğu rahat bıraksan, biraz nefes aldırsan. Yani tamam takip etme demiyorum, peşini bırak demiyorum ama yani yaparken belli etme ne yapacağını. Sürekli başında böyle böyle.
Kız olsaydı görürdüm ben seni ama.
Tamam hayatım, sustum. Haklısın, bir şey demiyorum.
Bakalım şu ödevleri ne yaptı bu?
Neye bakıyorsun aşkım yine?
2, 5. Yanlış. Bunun cevabı yanlış. Bu doğru değil. Hayır, vallahi bunu hemen müdahale etmemiz lazım. Bunu düzeltmeliyiz.
Aşkım tamam, bu yanlış ama 9 tanesi doğru 10 sorudan.
Ya bir şey diyeceğim. Sen şey yap. Git. Git televizyon yat. Ben bu gece buradayım. Test çözeceğim.
Aşkım, daldın.
Ay yok ya, bu çocuk büyüyünce böyle bana bağırıp bağırıp kapıları çarparsa ben ne yapacağım?
Aşkım tamam sorun yok, kapının altına o kapı stoperleri var ya onlardan koyarız, çarpamaz.
Heh. Çok komik Onur.
Ya tamam hayatım, bak şimdi Emir şu an bebek. Biz biraz onun tadını çıkaralım. Emir şu an konuşamıyor. Emir derdini anlatamıyor. Tamam mı? Her şey şu an senin ellerinde. Sen yönlendiriyorsun yani Emir'i.
Evet, her şey benim elimde. O yüzden Junior Lale yapacağım onu.
Heh, işte Junior Lale olmuyor o. Şimdi Emir olunca hani olsa olsa o Junior Onur olur o. Anladın mı?
Ya ben bir kadın kadar anlayışlı olması için söylüyorum.
Erkek de anlayışlı oluyor.
Kadın kadar olamaz.
Bakacağız.
Çocuklar. Ay çok güzel olmuş çocuklar. Ay ellerinize sağlık. Hep böyle mutlu olun ne olur. Ay harika olmuş. Hadi kahvaltı hazır. Bak senin için de sütlü bir şeyler hazırladım yani. Tamam mı? Tadı çok güzel olmayabilir ama çok besleyici. Sakın içmem deme.
İçmez olur muyum ya? Hadi yürü içelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.